Halkın bağrından kopan halkın partisiyiz biz. Hak arayanların kıvılcımlarıyız biz. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye, haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye, mazlumun hakkını mazluma vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye, haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye, mazlumun hakkını mazluma vermeye. Mazlumların sesi, Adalet Birlik Partisi. Mağdurların sesi, Adalet Birlik Partisi. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la.
Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye. Halkın bağrından kopan halkın partisiyiz biz. Hak arayanların kıvılcımlarıyız biz. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir, milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye.
Mazlumların sesi, Adalet Birlik Partisi. Mağdurların sesi, Adalet Birlik Partisi. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. İrfan Uzun'la nice yollara baş koymuşuz biz bu davaya. Gönüllerin içindedir milletinin hizmetinde, memleket sevdalısıyız İrfan Uzun'la. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye.
Bizler Türkiye'yi daha güzel yarınlara taşıyabilmek, Türk gençliğini gerçekten yerinde almasını ve Türk gençliğinin dünyaya söz sahibi olduğunu ileten bir eğitim sistemini ortaya koymak için Türk milletinin, Türk gençliğinin, Türk kadınının anayasadaki güvencesi demektir. Bu Türkiye'nin gücü, bu gençliğin gücü, bu Türk kadınının gücü. Ve bu salonu doldurarak bize verdiğiniz bu güçten dolayı hepinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın İrfan Uzun Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Haklının hakkını hakkıyla vermeye. Değiştirmeye geliyoruz, değiştirmeye. Mazlumun hakkını mazluma vermeye.
Evet, şu an Esenyurt ilçesindeyiz. Ee, şu an Bilal Başkanım'la beraberiz. Bir haber aldık burada bir yangın olmuş diye. Şu an yangın yerindeyiz. Arkadaşlar müdahale ediyorlar. İtfaiye müdahale ediyor. Bu konuyla ilgili aldığımız bilgilere göre iki çocuk yaralanmış.
Allah nasip ederse, bunlar nasiple olan şeyler. Allah nasip eder de biz bu ülkenin yönetiminde var olursak ve halkımız teveccüh gösterip bize oy verirse.
İç siyaset demişken bir de Adalet ve Birlik Partisi. Oradan da bir haber bulduk.
Adalet Birlik Partisi'nde il başkanı, ilçe başkanı, yönetim kurulu üyesi, belediye başkanı, milletvekili olmak demek gününün yirmi dört saatini milletin emrinde hizmet etmek demektir.
Dikkat ederseniz orada Yunanistan on iki mile çıkartacağını iletti kıyılarla alakalı. Ben baktığımda orada en yakın bize Meis Adası var. Meis, Meis Adası aslında bizim ana kara parçamız.
Asker gönderdi.
Biz ne Cumhur İttifakı tarafındayız ne Millet İttifakı tarafındayız. Biz şu an Türkiye İttifakı'nı kurduk. Hı. Şu an kırk beş siyasi parti genel başkanıyla görüşüyoruz.
Sonuçta bu bizim madenimizse bu çıkartılmalı ve devletin iradesiyle çıkartılması. Ben madenlerin özelleştirmesine de karşıyım bu konuda. Ama baktık ki çıkartamıyoruz. Hani maliyetler yüksek geldi. E burayı turizme açın o zaman.
Önce ülkede bir ahlak sorunu var. Bu ahlak sorununu çözersek bedava verdiğinde çiftçiye şunu diyeceksin. Çiftçide alım garantisi vereceksin. Ürünü aldın. Bu sefer çiftçiye sen neyi bedava vermiştin? Elektriği. Hemen üstündeki maliyeti ekleyip kabzamala ver. Böylelikle çiftçiyi sen muhasebecilikten kurtar.
Türkiye Cumhuriyeti'ni ileriye taşıy, bayrağını ileriye taşıyabilecek eğitimli bir gençliği, eğitimli bir neslin yetişmesi adına e, çıkmış bir siyasi partiyiz.
Karadeniz Ereğli'de ülkü ocaklarında görev yaptım e, lise yıllarında. Sonra İstanbul'a geldiğimde e, işte Anavatan'da işte birçok siyasi partide görev yaptım. Tam parti oluşumuna geldiğinde iki bin on altı yılında artık partinin adı konulmuştu. Biz eğitimli bir toplum inşa etmek için gelecek nesillerle ilgili bundan dolayı yola çıkmış bir siyasi partiyiz biz.